Arkadaşlar selamünaleyküm, merhabalar. Size buradan selam vererek başlıyorum. Hadi bir gezdireyim size bir altın bölgeleri nasıl olur? Böyle yerde altın var mıdır sizce? Sadece görün yeter arkadaşlar.
Arkadaşlar bu gördüğünüz sular dağların içinden çıkıyor. Bakın karşıya. Muhteşem arkadaşlar. Burası neresi? Kayseri'ye bağlı Yahyalı beldesi. Karpuzbaşı şelaleleri. Çok muhteşem bir yer arkadaşlar. Yani ben şu an şoktayım. Altın mı arıyorsunuz? İşte böyle yerde olur. İşte. İşte altın böyle yerde olur arkadaşlar. Bakın bakın. Şu güzelliğe bakın ya. Her taraf ya. Dağların içindeki madenler bu suyla beraber dışarıya geliyor. Şimdi sizi daha güzel yerlere götüreyim. Bir bakın arkadaşlar. Altın aramak için muazzam bir yer arkadaşlar. Muazzam. Aladağlardayız. Kayseri Yahyalı beldesine bağlı Karpuzbaşı. Karpuz muydu? Karpuzbaşı mıydı? Unuttum arkadaşlar. Birazdan Kapuzbaşı. Orada gördüm yazıyor. Kapuzbaşı şelaleleri. Kusura bakmayın heyecandan bu güzelliği görünce yani insan şaşırabiliyor. Şimdi sizi oraya götüreceğim bakın. Ya şuna bakın şuna. Sizi oraya götüreceğim arkadaşlar.
Tamamıyla sarp kayalardan oluşuyor. Mükemmel bir yer. Şuraya bakın arkadaşlar. Şu yüksekliğe bir bakın ya. Ben hayran oldum buraya arkadaşlar. Karşıya gidelim bakın bir. Arkadaşlar size develere de göstereyim. Bunlara binilip burada tur atılabiliyor şelale kenarlarında. Bir de küçük midillimiz var. Amanın şuna bak. Amanın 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 küçükmüş, şuna bak şuna.
Baba bineyim mi?
Yok oğlum yok, sonra binersin. Gel ellemek istiyorsan elle. Vay be. Eline alacağın kılıcı Diriliş Ertuğrul'daki gibi haydin Allah bismillah deyip takır tukur gideceksin. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Bakın burada da gözleme falan yapılıyor. Gelip istediğiniz gibi yiyip içip burada oturabilirsiniz. <clears throat> Burası küçük olan yer. Birazdan daha büyüğüne gidecek arkadaşlar. Şuna bakın ya. Tam dağın altından çıkıyor. Peki Zaman Baba bu suyu görür de içmez mi? İçer. Aha. Arkadaşlar bademciklerim dondu. Bademciklerim dondu dondu resmen. Şimdi size buradaki taşlardan da göstereyim ama büyük şelaleye gidiyoruz şimdi, bakın daha büyük olana. Oraya doğru giderken sizlere şu maden yapısından bir göstereyim.
Yani burada altın yoksa ben bu işi bırakırım arkadaşlar. Her yer kuarsit. Her yer mermerimsi. Sert granit türü. Bakayım. Kristalleşmeler. Değişik kuars tipleri. Yani burada altın yoksa ben pılı pırtıyı toplar giderim arkadaşlar. Bu işi bırakırım burada altın yoksa. Tabii iyi bir aramada o belli olur. Bakın suyun içindeki kuarzlara bakın. Bakın. Şunlara bakın arkadaşlar. Bu bölgede oturanlar şanslı, yine şanslı. Ben pan getirdim buraya ama bakacağız. Şu ileriye bir geçelim yavaş yavaş. Şöyle taş yoldan. <clears throat> Yoldan yürüyerek yavaş yavaş ilerleyelim. Madenleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Ağaçtan güzel oturacak yerler yapmışlar. Şu sudan bir daha içeceğim arkadaşlar. Size şöyle bir göstereyim. Şimdi oraya geçeceğim arkadaşlar. Yakınına gideceğim. Şöyle bir görmenizi istiyorum önce. Dağın içinden çıkıp geliyor. Allah'ın mucizesi. Bakın. Şurada da eski bir değirmenimiz var. Şöyle bakın. Şuradan iniş parkurları yapmışlar. Karşı tarafta çay bahçeleri arkadaşlar. Bakın. Oradan bu manzarayı görebilirsiniz. Az önce gösterdiğim şelaleler aşağı tarafta. Şimdi buraya geliyoruz.
Şimdi geldik. Şuraya bir bakın arkadaşlar. Benim anlatmama gerek var mı? Anlatmama gerek yok arkadaşlar. Herkes fotoğraf çektiriyor. Arkadaşlar, Zaman Baba buraya kadar gelir de yanında pan getirmez mi sandınız? Getirdim panı. İşte pan burada. Bu bizim oğlandı arkadaşlar. Burada 6 tane pan yaptım çay demini alana kadar. Şimdi burada ne buldum size göstereyim. Bakın bir tane orada vardı. Yaklaşık 3 parçaydı arkadaşlar. Ama küçük. 3 taneydi. Biri de dipte. Yeniden düzenleyeyim şöyle bir de göstereyim size. Bir araya toplayayım arkadaşlar. Bakın. Bir işte şu. Yani bakın. 2 işte bakın. 3 bir de yanında 4.
Dört parça arkadaşlar. Arkadaşlar sadece bir denemeydi bu. Öylesine gezmeye gelmiştik. Bana da getirdim. Dört parça toz çıktı. Onu da gösterebildiğim kadar gösterdim size. Daha detaylı araştırma yapabilmek için bir kere şu insanların her yerin yani biraz sakin olması lazım. Arkam, sağım, solum, her tarafım insan. Onu söyleyeyim yani, her tarafım insan arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Umarım bu manzarayı beğenmişsinizdir. Yeri tekrar söyleyeyim mi size? Kayseri Yahyalı Kapuzbaşı Şelaleleri. İnternetten görürsünüz bakarsanız. Kapuzbaşı Şelaleleri. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Bu yani şu an bu hiçbir şey. Öbürleri öbür tarafta çok muhteşem görüntüler. Tekrar kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere arkadaşlarım. Bakın <clears throat> mübarek dağların içinden çıkıp geliyor arkadaşlar. Burası ne Amerika, ne Kanada, ne Alaska. Burası Türkiye arkadaşlar, Türkiye. Cennet vatanımız.